Olayları kaydedin ve WhatsApp ihbar hattımıza iletin, yayınlayalım. Avrupa'da gündemi birlikte belirleyelim. Kanal Avrupa. Gücümüz özgürlüğümüzde.
Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Bugün yine gündemin öne çıkan en sıcak gelişmelerini aktarmak için ekranlarımızın başındayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç, Düsseldorf'ta Türk S T K ve basın temsilcileriyle bir araya gelerek Türkiye-Almanya ilişkileri, çifte vatandaşlık yasası, İslamofobi ile mücadele ve yurt dışındaki Türk toplumun sorunlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç, Düsseldorf Başkonsolosluğu'nda düzenlenen bir toplantıda Türk sivil toplum kuruluşları ve basın temsilcileriyle buluştu. Toplantıda Türkiye-Almanya ilişkileri, yurt dışındaki Türk toplumunun sorunları ve dış politika konuları ele alındı. Başdanışman Kılıç, Türkiye ve Almanya arasındaki ticari ilişkilerin önemine değinerek Almanya'nın Türkiye'nin en büyük ticaret ortağı olmaya devam ettiğini belirtti. İki ülke arasındaki ticaret hacminin elli milyar dolara ulaştığını ifade eden Kılıç, bu rakamın artırılması için çalışmaların sürdüğünü söyledi. Türkiye-Almanya Ekonomi ve Ticaret Odaları Ortak Komisyonu'nun, ekonomik işbirliğinin güçlendirilmesinde kritik bir rol oynadığına dikkat çekti. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin stratejik bir hedef olduğunu belirten Kılıç, jeopolitik gelişmelerin Türkiye'ye önemli fırsatlar sunduğunu ve bu süreçte kararlılıkla ilerlenmesi gerektiğini vurguladı. Avrupa genelinde artan İslamofobik yaklaşımlara dikkat çeken Kılıç, dini inançların özgürce yaşanmasının temel bir hak olduğunu söyledi.
Bütün Avrupa'da maalesef ve dünyanın çeşitli yerlerinde İslam'a karşı olan İslamofobik yaklaşımlarda bir yükseliş görüyoruz. Bu hepimizi üzmekle beraber tabii buna karşı olan mücadelemizi de kararlı bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Çünkü insanların inancı gereği herhangi bir şekilde ayrıma uğramaları, yabancı düşmanlığına uğramaları bizim insani değerlerimize de İslami değerlerimize de aykırıdır. Herkesin kendi temel hak hürriyetleri çerçevesinde inancını yaşama hakkı vardır diye düşünüyoruz ve bu noktada da tüm e, muhataplarımızla bunun hem istişaresi içerisindeyiz hem de daha iyi nasıl bunu sağlayabiliriz, bunun çalışmalarını yürütüyoruz.
Kılıç, Almanya'da kısa süre önce yürürlüğe giren çifte vatandaşlık yasasının Türk toplumunun sosyal ve kültürel yaşamına olumlu katkı sağlayacağını söyledi. Bu düzenlemeyle Türk toplumunun Almanya'da daha rahat bir sosyal ortamda yaşayacağına dair umutlu olduklarını ifade etti.
Ümit ediyoruz ki Almanya'da artık altmış yılı aşkın süredir bulunan Alman toplumunun ve Almanya'nın bugünkü noktaya gelmesinde temel unsurlardan birisi olan, Türkiye'den buraya göç etmiş olan, gelmiş olan, çalışmış olan, emeğini bu toprağa, bu ülkeye vermiş olan Türk toplumunun da çok daha kolay, rahat yaşayabileceği bir sosyal ortam gelecekte ortaya çıksın.
Toplantıda, katılımcılar Türkiye ve Almanya arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi için önerilerini dile getirirken, yurt dışındaki Türk toplumunun karşılaştığı sorunlara yönelik çözüm önerilerini de paylaştı.
Güzel ve net mesajlarda geride bırakmış olduk. Sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Almanya'nın Washington Büyükelçisi Andreas Michaelis, Trump dönemine dair Berlin'e sert bir telgraf göndererek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi düzenin zayıflayacağı ve Almanya-Amerika ilişkilerinin kötüleşeceği uyarısında bulundu.
Almanya'nın Washington Büyükelçisi Andreas Michaelis, bugün başlayan Donald Trump dönemiyle ilgili Berlin'e sert bir diplomatik telgraf göndererek önümüzdeki dört yıla dair endişelerini dile getirdi. Michaelis, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın intikam planları doğrultusunda siyasi düzen ve bürokratik yapılara zarar vereceği konusunda uyarılarda bulundu. Alman haber ajansı D P A'nın elde ettiği beş sayfalık telgrafa göre, Büyükelçi Michaelis, Trump yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki denetleme ve dengeleme mekanizmalarını zayıflatacağını, yasama, kolluk kuvveti ve medyanın bağımsızlıklarını tehdit edeceğini belirtti. Ayrıca, teknoloji devlerinin hükümetle eş yönetim otoritesi kazanacağına dair endişeler de dile getirildi. Özellikle Elon Musk'ın ismi, belirli bir bağlamda belirtilmeden geçti. Bu telgraf, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ve Dışişleri ile İçişleri Bakanlıklarına gönderildi. Almanya Dışişleri Bakanlığı, telgrafa dair yorum yapmayı reddetti ve Almanya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile çıkarlar doğrultusunda yakın işbirliği yapmaya devam edeceğini bildirdi. Bakanlık açıklamasında, Amerikalılar demokratik bir seçimde Başkan Trump için oy verdi. Almanya ve Avrupa'nın çıkarları doğrultusunda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni yönetimle yakın işbirliği yapacağız ifadeleri yer aldı.
Almanya'dan emekli olup Türkiye'ye yerleşen Avrupalı Türkler çifte vergilendirmeye ilişkin önlemek için Almanya-Türkiye arasındaki vergi anlaşmasına dikkat etmeli ve yerel mali danışmanlardan destek almalı.
Almanya'dan emekli maaşı alan ve Türkiye'ye kesin dönüş yapan Avrupalı Türkler, emekli maaşları üzerinden çifte vergilendirme yaşamamak için bazı önemli kurallara dikkat etmeli. Almanya ile Türkiye arasında yapılan çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması, aynı gelir için hem Almanya'da hem de Türkiye'de vergi ödenmesini engelliyor. Ancak, bu anlaşmanın detayları hakkında bilgi sahibi olmak ve doğru adımları atmak oldukça önemli.
Çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması gereği, Almanya'dan emekli maaşı alan bir kişi Türkiye'de yüz seksen üç günden fazla kalıyorsa, Türkiye'de de vergi mükellefi olabiliyor. Ancak anlaşma sayesinde, aynı gelir için iki kez vergi ödenmesinin önüne geçiliyor. Almanya'daki vergi düzenlemelerine göre, emekli maaşı Almanya'da gelir vergisine tabidir ve bu vergiler, Neubrandenburg Vergi Dairesi tarafından yurt dışında yaşayan emekliler için yürütülüyor. Türkiye'de ise, çifte vergilendirme anlaşması çerçevesinde, Almanya'dan alınan maaşlar için genellikle ek bir vergi ödenmesi gerekmiyor. Ancak, gelir seviyesine ve anlaşmanın detaylarına bağlı olarak bu durum değişebilir. iki bin yirmi beş yılında Almanya'da emeklilik gelirleri üzerinden vergi artışı yaşandı. Bu artış, Almanya dışında yaşayan emeklileri de etkileyebilir. Türkiye'de vergi yükümlülüğü doğurabilecek durumlar için yerel mali danışmanlardan yardım almak önem taşıyor. Türkiye'de yüz seksen üç günden az kalan emekliler ise genellikle Almanya'da vergilendirilir ve Türkiye'de ek bir vergi yükümlülüğü doğmaz. Türkiye'de uzun süreli yaşamayı planlayan Avrupalı Türklerin yerel gelir vergisi kurallarına tabi olabileceği belirtiliyor. Çifte vergilendirme durumunda, Almanya'da ödenen vergilerin Türkiye'deki vergilerden mahsup edilmesi mümkün. Bunun için ilgili başvuruların yapılması gerekmektedir. Almanya'dan emekli olduktan sonra Türkiye'ye yerleşen Avrupalı Türkler, vergi düzenlemelerini öğrenerek olası çifte vergilendirme sorunlarının önüne geçebilir ve mali durumlarını daha etkili bir şekilde yönetebilirler. Vergi kuralları hakkında detaylı bilgi almak isteyenler, Almanya Federal Maliye Bakanlığı ve Neubrandenburg Vergi Dairesi'nin web sitelerinden veya Türkiye'deki vergi dairelerinden destek alabilirler.
Almanya'nın başkenti Berlin'de binlerce çiftçi sürdürülebilir tarım politikaları talebiyle hükümetin mevcut tarım politikalarını protesto etti.
Almanya'nın başkenti Berlin'de bir araya gelen binlerce çiftçi, hükümetin tarım politikalarını protesto etti. Federal Meclis binası önünde toplanan göstericiler, sürdürülebilir tarım politikalarının geliştirilmesi talebiyle pankart ve dövizler taşıyarak şehir merkezinde yürüyüş düzenledi. Çiftçilerin taşıdığı dövizlerde, organik ürünlere vergi olmasın, holdinglerin gücü yerine demokrasi, tarım endüstrisi yerine çiftlikler ve doğaya karşı savaşı durdurun gibi mesajlar dikkat çekti. Ayrıca, yirmi üç Şubat'ta yapılacak erken seçimlere atıfta bulunarak cesaretli tarım politikasını seçin yazılı pankartlar da taşındı. Gösteride yer alan ve Genç Çiftçiler Derneği'nde çalışan Antje Hollander, tarım politikalarının son yıllarda küçük çiftliklere yeterince destek sağlamadığını belirtti. Hollander, Berlin'de düzenlenen protestonun tarımda dönüşüm yapılması amacıyla gerçekleştirildiğini ifade ederek, küçük çiftliklerin haklarının korunmasını istiyoruz. Tarım politikası, büyük şirketlerin çıkarlarına göre şekillenmemeli dedi. Hollander, Güney Ortak Pazarı Mercosur'le Avrupa Birliği arasında imzalanması planlanan serbest ticaret anlaşmasına karşı olduklarını dile getirerek, bu tür anlaşmaların küçük çiftlikleri olumsuz etkilediğini vurguladı. Ayrıca, çiftçilerin üretim maliyetinin altında gıda satmak zorunda kalmasını eleştirerek, üretim maliyetinin altındaki satışların yasaklanması gerektiğini söyledi.
Fransa'da hastanelerin acil servislerinde yaşanan yoğunluk artarken bir sağlık çalışanı annesinin otuz altı saat boyunca acilde bekletildiğini anlatarak durumu eleştirdi.
Fransa'da hastanelerin acil servisleri, yoğunluk ve personel eksiklikleri nedeniyle ciddi bir krizle karşı karşıya. altı Ocak'ta annesini hastaneye götüren Sophie isimli bir sağlık çalışanı, annesinin otuz altı saat boyunca acil serviste bekletildiğini ve yaşanan koşulların ne kadar vahim olduğunu anlattı. Sophie, acil servis kapasitesinin neredeyse iki katı kadar hasta vardı. Hemşireler ellerinden geleni yapıyordu. Ama doktor göremedim. Annem saatlerce koridorda branda üzerinde bekledi dedi. Sophie, sadece annesinin değil, diğer hastaların da insani koşullardan uzak bir şekilde bekletildiğini ifade etti. Bir yaşlı adamın çıplak ve bağlı şekilde yatmasını örnek göstererek, bu, insanlık dışı bir durum dedi. Annesinin rahatsızlığının teşhis edilememesi üzerine bağırarak doktor çağırdığına ve ancak bu şekilde menenjit teşhisi konduğunu belirtti. C H U Grenoble Alpes yönetimi, artan grip vakaları nedeniyle hastanenin kapasitesinin aşıldığını ve bir dahili seferberlik planı başlatıldığını duyurdu. Ancak bu adım, sendikalar tarafından yetersiz bulundu. Bu olay, Fransa'daki sağlık sisteminin acil servislerdeki yetersizliklerini bir kez daha gündeme getirdi.
Dolandırıcılar yine gündemde. Sparkasse müşterilerini sahte e-postalarla kandırarak hesap bilgilerini ele geçirmeye çalışırken uzmanlar bu tür mesajlara karşı dikkatli olunması ve banka ile yalnızca kendilerinin iletişime geçmesi gerektiği konusunda uyarıyor.
Sparkasse müşterileri son günlerde yeni bir kimlik avı saldırısının hedefi haline geldi. Daha önce Targobank, N yirmi altı ve Advanzia Bank gibi bankaları hedef alan dolandırıcılar, şimdi de Sparkasse müşterilerini sahte e-postalarla kandırmaya çalışıyor. Bankanın elli bir milyondan fazla aktif hesabı olduğu göz önüne alındığında, bu saldırıların potansiyel mağdurlarının sayısının çok yüksek olduğu belirtiliyor. Tüketici Danışma Merkezi tarafından yapılan açıklamaya göre, dolandırıcılar müşterilere hesaplarının devre dışı bırakıldığına dair sahte e-postalar gönderiyor. E-postalarda, hesapların yeniden etkinleştirilebilmesi için bir form doldurulması gerektiği iddia ediliyor. Talimatların yerine getirilmemesi durumunda hesabın bloke edileceği ve para transferlerinin gerçekleştirilemeyeceği belirtilerek müşterilere baskı uygulanıyor. Sahte e-postalar, Sparkasse tarafından gönderilmiş gibi görünebilir. Ancak daha yakından incelendiğinde bazı tutarsızlıklar dikkat çekiyor. Örneğin, e-postalar kişisel bir selamlamadan yoksun ve genellikle sayın müşteri gibi genel ifadeler içeriyor. Ayrıca yazım ve noktalama hataları bu mesajların sahte olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Uzmanlar, böyle bir durumla karşılaşıldığında e-posta içeriğindeki bağlantılara kesinlikle tıklanmaması gerektiğini vurguluyor. Kişisel veya finansal bilgilerin paylaşılmaması ve bankayla yalnızca resmi kanallar üzerinden iletişime geçilmesi önem taşıyor. Şüpheli bir durumla karşılaşıldığında, banka yetkilileriyle doğrudan iletişim kurulması gerektiği belirtiliyor.
Hiçbir saygın bankanın müşterilerini önceden bilgilendirme yapmadan bir hesabı devre dışı bırakmayacağına dikkat çekiliyor. Bu nedenle, gelen bu tür mesajların kimlik avı girişimi olduğu açıkça anlaşılıyor. Sparkasse ve diğer bankaların müşterilerini bu tür saldırılara karşı koruma amaçlı güvenlik önlemlerini artırdığı bildiriliyor. Ancak kullanıcıların bilinçli ve temkinli davranması, dolandırıcılık girişimlerine karşı en etkili savunma olarak öne çıkıyor.
Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Haberin merkezinden gündemin en sıcak gelişmeleriyle karşınızda olduk. Yarın yeni gelişmelerle tekrar Kanal Avrupa ekranlarında olmak dileğiyle Kanal Avrupa'da kalın, haberiniz olsun.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler programından herkese merhabalar. Düsseldorf'ta Hanefi Yeter sergisi sanatseverlerle buluştu.
Düsseldorf'ta bulunan Anna Ludel Art Galeri, Türk sanatının önde gelen isimlerinden Hanefi Yeter'in Niemals War die Welt Mehr Welt adlı sergisine ev sahipliği yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu, Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı ve ATİAD'ın destekleriyle gerçekleşen etkinlikte, Yeter'in modern dünyanın karmaşasını ve insan-doğa ilişkisini işlediği eserleri sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Böyle güzel bir galeride sergilemek çok bir sanatçı için çok güzel bir olay. Ben uzun yıllar Berlin'de yaşayan bir sanat, yaşadım yani daha doğrusu. Yani birçok şehirde, Almanya'da birçok şehirde altmış civarında kişisel sergi açtım. Onlardan bir tanesi de şimdi Düsseldorf'ta açtığım sergi. Bu uzun yıllardır Almanya'da sergi açmıyordum ben. Türkiye'ye döndüm çünkü. Türkiye'de yaşıyorum. Bu uzun yıllar sonrasında açtığım ilk kişisel sergi oldu.
Yarım asrı aşan sanat kariyerinde derin izler bırakan Hanefi Yeter, uluslararası alanda büyük takdir toplayan çalışmalarıyla bir kez daha izleyicilerle buluştu. Sergi açılışında sanatçının eserleri büyük ilgi gördü ve sanatseverler Yeter'in sanata olan derin yaklaşımına hayranlıklarını dile getirdi.
Böyle değerli bir sanatçımızın burada bizimle olması, bu sergi açılışı için Türkiye'den gelip bu akşam misafirimizle beraber olması ve eserleriyle ilgili düşünceleri paylaşması bizim için çok önemli. Bu kadar insanı, yani sırf Türk kökenli değil, her değişik sektörden gelen iş insanları bir araya getirdik.
E, ATİAD için çok önemli bir etkinlik. Yılda bir böyle yapıyoruz. Geçmişte de yapmıştık bir Türkiye'den gelen bir sanatçımızla. Şimdi e, Hanefi Bey'in e, eserlerini sergiliyoruz. İlginç olan tabii kendisinde bir Almanya geçmişi olması. Yani e, kendisi de yetmiş ikide gelmiş, seksen, pardon, iki bine kadar Almanya'da yaşamış. Yani Almanya'da yaşadığını şimdi Türkiye'de eserlerine de yansıyor diye düşünüyorum. Onun için çok güzel bir duygu bizim için böyle bir akşamda kendisiyle burada olmamız, bütün misafirlerimizle sanat eserlerini görmek, değerlendirmek ve paylaşması çok güzel bir şey. ATİAD olarak da bunu devam ettirmek istiyoruz. Sanatla ekonomi, sanatla iş dünyası daha yakın olması gerekiyor. Bu bizim iş, iş insanlarımız için geçerli.
Etkinlik, sanatın birleştirici gücüne vurgu yapılarak sonlandırıldı. Organizasyonda emeği geçen kişi ve kurumlara teşekkür edilerek, bir sonraki buluşmada yeniden bir araya gelme dileği ifade edildi.
Türkiye'den kıymetli sanatçımızın Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya Eyaletinin başkenti Düsseldorf'ta prestijli şehrin tarihi merkezindeki galerilerinden birisinde sergisinin açılmış olmasından dolayı tabii ki büyük mutluluk duyuyoruz. Bu sanatçımızın başarılarının devamını diliyorum. Alman toplumunun Türk sanatçılarını ve Türk sanatını daha fazla tanımasına vesile olan Anna Laudel Galeri'ye de bu iki ülke arasında adeta kültür köprüsü, kültür elçiliği dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosu Arif Hakan Yeter, Türk iş insanlarıyla Bünde'de buluştu.
Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosu Arif Hakan Yeter, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Bünde şehrinde önde gelen Türk iş insanlarıyla bir araya geldi. Toplantıda, bölgedeki Türk toplumunun mevcut durumu, karşılaştıkları zorluklar ve gelecek için atılabilecek adımlar ele alındı. Başkonsolos Yeter, Türk toplumunun Avrupa'daki varlığını daha güçlü bir şekilde sürdürebilmesi için iş dünyasının önemine vurgu yaptı. Toplumun dinamizminde en önemli itici güç olan iş dünyasının desteği olmadan büyük adımların atılamayacağını ifade eden Yeter, Türk toplumunun refahı ve birlikteliği için iş insanlarımızın katkısı hayati önemdedir. Bünde gibi şehirlerde ekonomik faaliyetlerin artırılması, sadece bireysel başarılar değil, toplumsal dayanışma açısından da örnek teşkil edecektir dedi. Toplantıda, Türklerin sosyal ve ekonomik durumları detaylı bir şekilde ele alındı. Başkonsolos Yeter, Almanya'da yaşayan Türk toplumunun zaman zaman karşılaştığı entegrasyon sorunlarına ve fırsat eşitliği konusundaki engellere dikkat çekti. Bununla birlikte, bu sorunların çözümünde bireylerin yanı sıra kurumsal desteklerin de önemini vurguladı.
Başkonsolos Yeter, toplumumuzun daha güçlü bir şekilde temsil edilmesi için eğitimden iş dünyasına, kültürel faaliyetlerden siyasi katılıma kadar her alanda çaba göstermeliyiz. Bu süreçte iş insanlarımızın oynayacağı rol, özellikle gençlerimize yol gösterici olacaktır diyerek katılımcılara önemli bir mesaj verdi. Başkonsolos Yeter, görev bölgesindeki farklı şehirlerde iş insanlarıyla düzenli aralıklarla bir araya gelerek durum değerlendirmelerine devam etmeyi planladıklarını belirtti. Bu toplantıların, karşılaşılan sorunların daha net bir şekilde anlaşılmasına ve çözüm odaklı yaklaşımlar geliştirilmesine katkı sağlayacağını ifade etti. Her şehirde farklı sorunlar, farklı potansiyeller var. Bu yüzden düzenli olarak iş dünyasının temsilcileriyle bir araya gelmeyi, karşılıklı fikir alışverişinde bulunmayı hedefliyoruz. Ortak bir vizyon oluşturursak, Türk toplumu için çok daha güçlü bir gelecek inşa edebiliriz diyen Yeter, bu tür toplantıların sürekli hale getirilmesi gerektiğini vurguladı. Bünde'deki Türk iş insanları, toplantıda kendi deneyimlerini ve karşılaştıkları zorlukları paylaşarak çözüm önerilerinde bulundu. Ayrıca, Başkonsolos Yeter'in yaklaşımını desteklediklerini ve toplumun faydasına olacak her projede yer almaktan memnuniyet duyacaklarını dile getirdiler. Başkonsolos Yeter'in, Türk toplumunun ihtiyaçlarına yönelik sergilediği kararlı ve yapıcı tutum, toplantıya katılan iş insanları tarafından büyük takdir topladı. Toplantı, gelecekte yapılacak işbirlikleri için umut verici bir atmosferle sona erdi.
Kanal Avrupa Etkinlikler ve Aktiviteler programını izlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Enfes lezzetlerin tadı şimdi kebap dönerde. Hızlı, pratik, lezzetli. Aç, ısıt, ye. Büyük tatlar kebap dönerde saklı. Yayla. Adı da başka, tadı da.
Adıyla tadıyla tüm sofralar fıstık gibi. Ege Türk'ten fıstıklı salam. Türk tadında, dünya çapında.
iki bin on dokuz iki bin yirmi finansal veri paylaşımı sizi kapsıyor mu? iki bin yirmi bir yılı finansal paylaşımından kurtulmak için neler yapmalısınız? Yurt dışı makamları sizin Türkiye'de bulunan gayrimenkullerinizi, kira gelirlerinizi araştırıyor. Bu konuda almanız gereken tedbirleri biliyor musunuz? Türkiye'de bulunan mal varlığı ve gelirleriniz için yurt dışına bildirim gerekiyor mu? Gayrimenkulleriniz veya finansal kayıtlarınız ortaya çıkarsa vergi kaçakçılığı suçu oluşuyor mu? Hukuk Danışma Hattı sıfır yüz yetmiş yedi üç yüz otuz iki sıfır bir on.
Balık sağlıktır. Günlük ve taze en az altmış çeşit balığı tezgahlarında sizlerle buluşturan Avrupa'nın en büyük balık tedarikçisi Pacific Sea Fish bu yılda sofralarınızı balıkla taçlandıracak. Başta Türkiye olmak üzere dünyanın tüm denizlerinden getirdiği balıkları temizleyip isteğe göre dilimleyen profesyonel kadrosuyla balık pişirmenin tüm dezavantajlarından kurtularak lezzetine odaklanacaksınız. Sağlık kaynağı balıklarınızı Gelsenkirchen ve Mülheim'da Pacific Sea Fish şubelerinde